Abi, ben de seni arıyorum her yerde. Ne yapıyorsun burada? Üşüyeceksin.
Her şeyini attım Onur. Ama hala her yere kokusu sinmişken ben nasıl katlanacağım buna, nasıl unutacağım?
Zaman. Zamana daha iyi olacaksın abi. Ama bak. Şu an çok sinirlisin. Hızlı karar verme. Akışına bırak, tamam?
Ya duvarlar üstüme üstüme geliyor. Kalbim sıkışıyor. Ben nefes alamıyorum bu evde.
Abi bak, toparlanman lazım. Ben senin için çok endişeleniyorum. Sen böyle bir adam değildin ki.
Hı.
Sen hep güçlü, hep soğukkanlı bir adamdın. Ve son zamanlarda yapmayacağın şeyler yapıyorsun abi. Emre'yi kaçırmak ne abi ya? Sen de biraz ileri gittiğini düşünmüyor musun?
Bana yaşattıklarını onlara yaşatmak istedim. Bu kadarın hakkım yok mu?
Ne oldu peki? İçin soğudu mu? Daha kötü oldun.
Onur, ben sevdim. Ben Nefise'yi çok sevdim. Ve dünyadaki herkesten çok ona güvendim. Şimdi bu olanları kabullenemiyorum. Katlanamıyorum Onur.
Ben seni çok iyi anlıyorum. Çünkü ben de Zeynep'i sevdim. Abi ben onu hayatımın merkezine koydum. Ama bu son yaptıklarından sonra ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Biz sakin olmalıyız.
Hı.
Çünkü bu bizim öfkeyle çözebileceğimiz bir şey değil.
Öfkem dinmiyor. Onur, öfkem dinmiyor. Her şeyi ardımda bırakıp çekip gitmek istiyorum. Ben bu evde yalnızım. Ben bu evde mutsuzum artık. Anlasana.
Peki ya Mert? Ha? Sen çekip gidersen Mert ne yapacak? Ona sarılarak teselli bulamaz mısın?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.